Evet arkadaşlar, bugün Yunan mitolojisini tanıyacağız. Gördüğünüz gibi Jengalardan Yunan mitolojisi heykelini yaptım. Hadi size biraz heykelimden bahsedeyim. Bu Yunan mitolojisinin heykeli. Bu Yunan heykeli 1567 yılında kurulmuştur. Bu da Yunan mitolojisinin ilk evi. Bu ev biraz kırık dökük. Kırık dökük ama içinde insanlar yaşıyor. Yunan mitolojisinde pek bir ev bulamazsınız. Ama bulduğunuz ev size hemen hemen güzel gelir. Bu da Yunan mitolojisinin kuleleri. Bu da Yunan mitolojisi. Hatta bu da Yunan mitolojisinin en iyi kulesi. Bu Yunan kulesi o kadar güçlü dayanıyor ki ta 1257 yılından 2022 yılına kadar dayanmış bulunmakta. Burada da Yunan ile Suriye'nin bağlandığı köprü. Bu Yunan ile Suriye'nin bağlandığı köprü ise bu civarda. Yani buradan Suriye'ye geçiyor, buradan da Yunan'a atlıyor. Çünkü Yunan'a arabayla gidemezsin. Gidemezsin. Ayrıca vapurla da deniz yok. <laughs> Dereye düşersin. Ayrıca vapurla da deniz yok. Dereye düşersin. Evet arkadaşlar. Şimdi de biraz bankalardan, paralardan bahsedelim. Bu bir asansör. Asansör. Herkesin bildiği gibi roket asansör. Fırlayıp uzaya kadar çıkıyor. Çıkıyor. Bu Suriye'nin bağlantısı ve Yunan bağlantısından Japonya'ya kadar gidebilir. Gidebilir bu asansör. Burada da bir icadımız var. Deney tüpü gibi şakır şakır akıyor. Bu da damlayıcı sistemi.
Küçük bir damlama sistemi. Yunan mitolojisine göre ayarlanmıştır. Bu da kontrol paneli. Yunan mitolojisini, yani antik kenti kontrol eden bu panel. Tabii bunu kontrol eden bir yani antik kenti kuran kişi bu kontrol panelinin başına geçip Yunan mitolojisini kontrol ediyor. Evet, tanıtımımızı yaptık. Bay bay, görüşmek üzere.